Bence M A C da eski de bir fon. Onu da şey yapayım. Buradan M A C'a da bir selamım olsun benim. Sevgili, e, şimdi şöyle bir şey var. Bu ilginç bir bilgi. Biraz geyik yapacağım, kusura bakmasın, e, izleyicilerimiz. Şimdi Marmara Capital'in bu M A C fonunun şu an bu fonun yönetim ücreti iki altmış sekiz arkadaşlar. Tamam mı? Fakat bu bilgiyi TEFAS'a beslemiyorlar bir türlü. TEFAS'a beslemedikleri için de biz, e, şeyde uygulamada sürekli bunu, e, bir yetmiş beş gösteriyoruz. Ba-, elle düzeltiyoruz. Sonra TEFAS verisi tekrar bir yetmiş beş olarak onu, e, şey yapıyor, eziyor. Yani lütfen sevgili Marmara Kapital Portföy, yani şunu TEFAS'ta güncellemenizi yapın. Dü-, e, Türkiye'nin en büyük fonlarından birisiniz. Oradan veri alıyoruz, yayınlıyoruz. Rica ediyorum. Şimdi bakalım.
Yani bu, bu tabii şey çok önemli de bayağı da oldu aslında. Ee, burada güncelleme yapılalı.
Evet. Güncelleyemiyoruz. Elle yapıyoruz. Sonra, e, ya da kodu komple değiştirmemiz lazım. Yani hani manuel gireceğimiz bir hale getirmemiz lazım. Halbuki biz verilerin hepsini TEFAS'ın ana veri merkezinden alıyoruz. Dolayısıyla orada ne yazıyorsa onu kullanıyoruz.
Şimdi M A C fonu aslında oldukça senin de söylediğin gibi yatırım sayısı fazla olan, e, ve, e, büyük fonlardan. Ben bu tarz, e, hani bağımsız, e, portföy yönetim şirketlerinin fonlarının bu kadar büyük olması gerçekten çok büyük başarı. Çünkü bankalar zaten dağıtım ağı üzerinden, e, bir şekilde, e, ciddi büyüklüklere erişebiliyorlar. Ama bunu, e, bağımsız bir portföy yönetim şirketinde hele tek fon üzerinden yapmak çok değerli bir başarı. Öncelikle onu te-, gerçekten tebrik etmekte fayda var. Ama tabii bu nasıl oluyor? İşte yatırımcıyla, e, şeffaf bir şekilde iletişim yapmak, onları, e, her dönemde, e, bir şekilde, e, bilgilendirmek, iyi dönemde de kötü dönemde de bilgilendirmek bu anlamda çok, e, başarılı olduğunu söyleyebilirim. E, M A C, e, tabii, e, geçmişte çok daha güçlü getirilere sahip olan, daha başarılı, e, performanslarla öne çıkan bir fondu. E, son dönemde birazcık daha geride kaldığını, diğer fonlara göre birazcık daha geride kaldığını görüyoruz. Burada tabii belli başlı hisse seçimleri var, e, portföy yöneticilerinin değerlendirdiği. O hisselerde birazcık daha uzun vadeli bakmayı tercih ediyorlar. E, onlara dair inançları var. O yüzden o hisselerden çıkmadıkları için de mevcut performansı biraz negatif etkilenebiliyor. E, yani, e, ben ke-, kendi şahsi görüşüm, ben daha aktif, e, yönetilen, daha, e, yani her dönemde yatırımcısına getiri sağlamayı başarabilen fonları daha çok beğeniyorum. Onu, e, o şekilde değerlendirmek mümkün. Ama tekrar tekrar vurgulayalım ve tebrik edelim. Bu kadar şeffaf, bu kadar, e, net bir şekilde yatırımcıların da bilgilendirmesi çok değerli. Bu fon adına onu da söyleyebilirim, söyleyelim mutlaka.
Kesinlikle, kesinlikle.